Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizde hasta ziyareti konusunu işleyeceğiz. Yüce Rabbimizin hastalar ve zayıflarla ilgili beyanını hatırlatacağız. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hastalarla ilgili mübarek sözlerinden bahsedeceğiz inşallah. Sonunda da bir fıkıh sorusu var. Ona da cevap vererek dua ile bitireceğiz. Kıymetli kardeşlerimiz, müminler birbirlerinin emanetidirler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, mümin kardeşin üzerinde hakları vardır. Bunlardan bir tanesi de hastalandığında onu ziyaret etmesidir. Selam verdiğinde selamına cevap vermesidir. Cenazesini takip etmesidir. Hapşırdığı zaman ona dua, teşmitte bulunması, elhamdülillah derse yerhamükallah demesidir buyuruyor. Yine bir hadis-i şerif ve devamında bir başka hadis-i şerifte ilave var. Nasihat istediğinde nasihat etmektir. Bu da kardeşlik hukukudur kardeşlerimiz. Davetini icabet etmek, selam vermek, daveti icabet etmek, hastalığında ziyaret etmek, cenazesini takip etmek, hapşırdığı zaman ona yerhamükallah'ta bulunmak, duada bulunmak ve altıncısı da olan hadis-i şerifler var. Orada da e, nasihat isterse nasihat etmek. Daha doğrusu nasihat edilecek bir durum varsa. Çünkü bazen insanlar nasihattan hoşlanmaz. Eddinu nasihatun. Yani din nasihattır buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam. Yani samimiyettir manası da var. Yani ama din nasihat etmek ihtiyacı varsa nasihat etmemizi emrediyor. Bu kardeşlik hukukudur. Ve hastalar Allahu Teala'nın nazar ettiği kullardır kıymetli kardeşlerimiz. Allahu Teala hastalıkla bizi bela, musibet olarak algılamayacağız bunu. Allah'la irtibat noktası olarak anlayacağız. İmtihanın çeşitlerinden bir tanesi olarak anlayacağız. Allahu Teala buyuruyor ki mesela bütün peygamberlerden meşakkatin en ağırını Allah e, en ağırıyla imtihan etmiş, denemiştir. Ve idibtela İbrahim'e rabbuhu. Mesela İbrahim Aleyhisselam da imtihan edilmiştir. Yine Allahu Teala buyuruyor ki belâ'un min rabbikum azîm. Size Allah'tan böyle büyük bir imtihan yaptım diyor mesela. İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam. Yani imtihan, bela, imtihan demek.
Bazen Allahu Teala hastalıkla, bazen fakirlikle, yoksullukla falan bizi dener. Ama Allah asla kulundan la yükellifullahu nefsen illa vusaha, kulunun gücünden fazlasını talep etmez. Allah gücümüz kadar bizden ister. O çok önemli bir özelliktir. Kıymetli kardeşlerim, Almanya'da görev yaparken e, öğrenci grubu ziyarete geldiler. Üniversite öğrencileri, bir tanesi engelliydi. Engelli kişi e, bir soru sorabilir miyim dedi. Buyur dedi kendisine. Kendisi dedi ki İslam dininde biz engellilerle ilgili bir hüküm var mı dedi. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, tabii ki elhamdülillah Kur'an sayesinde ona cevap verdik. Hadis-i şerifleri sayesinde ona cevap verdik. Dedi ki tabii ki siz öyle değerlisiniz ki Allahu Teala'nın sizin üzerinizde bir ayeti kuluna gösteriyor. Bize gösteriyor. Hepimiz herhangi bir engelli olabilirdik ama Allahu Teala seni seçti. Senin üzerinden bize ders veriyor Allahu Teala. Ve ona Nur suresinde leysa alel a'ma haracun ayet kelimesinde altmış birinci ayet kelimeyi okumuştum. Ve la yükellifullahu nefsen illa vusaha Bakara suresinde gücünüz yetmediği ya da başka leysa alel a'ma leysa alel duafai ve alel merid merda ayet kelimesinden de bahsettim. Ama ona şöyle söyledim. Cennetle müjdelenen on sahabe var. Bunlar iki sefer e, müjdelenmiş aynı şekilde. Bunların iki tanesi engelliydi. Engelli Abese ve Tevella Abdullah İbni Ümmü Mektum, Allah şefaatlerine erdirsin hepsinin. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine e, nasihatından dolayı e, sohbet esnasında Allahu Teala e, bulunduğu bir sohbette Abese ve Tevella suresini indiriyor. Yani engellilere Allahu Teala özel e, değer veriyor. Yani onların gücüne göre yaptıklarından sorumludurlar ve ibadetleri de ona göredir. Sorumlu oldukları ibadetler var, olmadıkları da var. Dolayısıyla mesela engellilerin mesela cuma namazı gibi, işte bazı sağlıkla alakalı hac gibi bazı ibadetlerden de muaftırlar. Gücüne göre. Gücüne göre. İşte onun için Allah-u Teala Hazretleri buyuruyor ki leyse değildir. Ne değildir? Alel zuafai, zayıflar için değildir. Ve alel merda, hastalar için değildir. Ve la alellezine la yecidune ma yunfikune haracun.
Yani infak e, ekonomi yönden darda, sıkıntıda, noksanlıkta olan kişilerde de yoktur. İzâ nesahu lillahi ve rasulihi, o kişilerin e, ne zaman ki Allah'la aralarında e, sadıklıkları, irtibatları, teslimiyetleri devam ederse ma'alel muhsini min sebil, ve o kişiler bu sorumluluk üzerinde güzel hayatları, e, istikametleri devam ettiği müddetçe bu yol üzerinde olurlarsa, güzel ahlaklı, e, iyi niyetli ve Allah'la irtibatlı oldukları müddetçe infakta sıkıntısı olan, efendim hastalıktan dolayı yapamayan veyahut da herhangi bir engelinden dolayı yapamayan ya da zaaflı, zayıflığından dolayı gücü yetmeyen kişilerde bir sorumluluk yoktur. Onlar e, Allah tarafı on, Teala onları sorumlu tutmaz. Vallahu gafurur rahim. Allah rahmet sahibi, merhamet sahibi ve bağışlayıcı olandır, mağfiret edendir buyuruyor kıymetli kardeşlerimiz. Yani gücümüz yetmediği bir şeyi Allah bize yüklemez. Herhangi bir engeli olan, noksanlığı olan o kişi e, o noksanlıktan dolayı üzerinde sorumluluk düşüyor ve Allah Teala ondan niyetine değer veriyor. Niyetini bozmazsa. Yani ma'alel muhsinine min sebil. Bu yolun güzel yolcularına Allah sorumluluk yüklemez. Engelli bile olsa demektir bu kıymetli kardeşlerimiz. Onun için e, hasta ziyaretleri, Allah hastaları merid diye tarif ediyor. Maraz oradan gelir. Hastalık. Şimdi Peygamberimiz buyurdular ki an Ömer İbnül Hattab. An Ömer İbnül Hattab. Hazreti Hattab'ın Ömer'den, Allah Ömer'den razı olsun. Şefaat neredesin? Peygamberimiz kendisinde şu tavsiyede bulunduğunu bize bildiriyor. İzâ dehalte alel merîdi femurhu en yed'ûke yed'û leke fe inne duâhu ke duâil melâiketi. Bir hasta ziyaretine gittiğin zaman ondan senin için dua etmesini iste. Ya niçin? Çünkü hastanın duası meleklerin duası gibidir. Kabul olur. Meleklerin duası gibidir. Hasta ziyaretinde bulunun ve hastaların duasını alın. Çünkü o kırık kalpte Allah'ın rızası var. Allah'ın nazarı var. Hastayı memnun ederseniz Allah da memnun olur. Allah da razı olur.
O dolayısıyla onun duasını da alın buyuruyor Peygamberimiz. Hazreti Ömer üzerinden bize de öğretiyor. Buyuruyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, başka hadis-i şerifte de geçiyor. Onu hatırlatalım biz kardeşlerimize. Peygamberimiz buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, bu aynı zamanda gene şehit olabilecek, şehit mertebesini yakalayabilecek bir seviyedir. Hasta ziyaretinde bulunmak. Hastayı ziyaret ettiğiniz zaman ona güzel sözler söyleyin. Allah'ın şafi olduğunu, şifa bulacağını, durumunun iyi göründüğünü moral verici sözler söylemeyi tavsiye etti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Aynı zamanda attığınız her adımdan e, günahlarınız silinir, sevap kazanırsınız diğer adımınızla diye böyle müjdeler var. O yoldayken Allah yolunda olduğu için ölse şehit olur, şehit sevabı alır. Böyle müjdeler var. Çünkü hastalar çok e, bir yere gidemedikleri için hem kendileri ziyaret edildiği zaman ya da edilmediği zaman kalpleri hassastır, etkilenirler. Kim ziyaret etti, kim etmedi bilirler. Dolayısıyla hastaları ziyaret etmek lazım. Çünkü hasta o esnada meriz, yani güçsüz durumdadır. Güçsüz durumda olduğu için ona e, nefsiyle baş başa bırakıp da şeytan ona kötü söz söyletmeyi, kötü düşündürmeye fırsat vermemeli. Allah var, Allah'ın biz kulları var, biz senin kardeşiniz. Bir sıkıntın varsa biz buradayız. Çünkü dinimiz seni ziyaret etmeyi bize emrediyor. <coughs> Diye ne yapıyor? Birbirimize emanet ediyor. Bu Avrupa'da özellikle hasta ziyaretine gittiğimiz zaman bir şeye şahit oluyoruz. Yabancılar belirli bir şeyden sonra kulaklıklarını kapı takıp ya da yorgan üzerlerine çekip e, yorgan altına giriyorlar. Çünkü niye? Müslümanlar kardeşlerini hasta ziyaretinde bulunuyorlar ve e, e, ondan memnun kalıyorlar. Kendileri hiç kimse ziyaret etmiyor. Ne evlat ne akraba, hiç kimse gelmiyor. Ne arkadaş e, devlet nasılsa bakıyor diye. Bizde ise mümin kardeş olarak da kardeşimizi ziyaret ediyoruz. Niye? Dinimiz birbirimizi emanet etmiş bize. Kıymetli kardeşlerimiz. Evet, Allah'ın izniyle şifa bulmak için ve kötülüklerden korunmak için rukiye caiz midir? Böyle bir soru geldi. Rukiye ne demektir kardeşlerimiz? Rukiye, e, Peygamber Efendimiz rukiye yapınız buyuruyor. Yani okuyarak tedavi etmek demektir. Tabii ki üç şeyde şifa vardır diye hadis var. Nedir o? Okuyarak, dağlanarak ve hacamat yaptırarak. Yani kan aldırmak, fizik tedavisi yapmak ve e, şifayı e, konuşarak veya okuyarak hastayı tedavi edebilirsiniz. Bunlar zaten günümüzde de bunlar e, tavsiye ediliyor değil mi? Fizik tedavisi.
Bu sıcak suyla vesaire fark etmiyor. Dağlanmak, kan aldırmak, hacamat yapmak. Bu Peygamberimizin tavsiyesidir. Peygamberimiz rükye yapmayı telkin etmiş. Hazreti Ali'ye öğretmiş. Peygamberimiz bizzat kendisi hastalara şifa ayetleri okumuş. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ve nezzülü minel Kur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil müminin. Müminler için Kur'an bir şifadır. Kur'an'ın ayetlerinin her birisini şifa niyetiyle okuyabiliriz ama özellikle Peygamberimiz Fatiha-i Şerif ve Ayetel Kürsü, İhlas, Felek ve Nas gibi e, koruma ayetleri olarak da okunabilir, şifa ayetleri olarak da okunabilir. Hastalarınızı okuyunuz. Rükye ile tedavi ediniz. Sadaka ile de tedavi ediniz. Ayrı bir şekilde doktora da götürünüz. Onlar da var. Çünkü demin saydım. Üç şeyde şifa var. Kan aldırmak, fizik tedavisi, yani dağlanmak, sıcak tedavisi uygulamak ve rükye yapmak. Yani konuşarak ya da okuyarak hastayı terapi yapmak. Hazreti Peygamber Efendimiz kendisi de okumuştur. Okumayı tavsiye etmiştir. Ayşe annemizin Peygamber Efendimiz'i okuduğu rivayet edilmektedir. Ayşe annemiz bize öyle söylüyor. Bazen ben de Peygamberimize okudum diyor. Peygamberimize okuyor. Hep Peygamberimiz de ona okuyor. Okumayı tavsiye ediyor. Özellikle Fatiha'yı hangi niyetle okursanız onunla ilgili Peygamberimizin müjdesi var. Ama tabii ki e, üfürükçü diye böyle halk arasında yaygın olan e, işte bunu çıkar amaçlı yapan, başka amaçlı kullanan onlar doğru değildir. İslam'ı e, işte nuska, nuska yazmak, çizmek vesaire bunlar İslami değildir. Evet, sihir, büyü buna benzer şeyler yapılır. Önceki milletler bunları çok yapmıştır. Ama Allah o, o, o gibi kişilere ne olarak tavsiye, tarif ediyor, tarif ediyor? Ve tebe'u ma tetlu şeyatînu ala mülkü Süleyman ve ma kefere Süleyman ve lâkinne şeyatîne keferu yuallimûnen nâse sihr. Çok tehlikelidir. Küfre kadar götürür kişiyi. Art niyetli insanlar, insanları sömüren kişiler, bunlar imansız ölmelerine sebep olabilir bu tür şeyler. Ama muhakkak ki kardeşlerimiz, Allah bize koruma ayetlerini öğretiyor. Fatiha, Ayetel Kürsü, İhlas, Felek ve Nas. Bunları Allah'ın izniyle hem hastalarımıza okuyabiliriz, hem de korunmak için hiçbir hastalığımız yoksa okuyabiliriz. Demek ki neymiş? Rukiye, okuyarak tedavi duruma göre. Tabii ki adamın kolu koptu, ameliyatlık durum var. Onu istediğin kadar oku. Öyle olmaz. Ama adamın durumu e, e, psikolojik sıkıntısı var, gö- göğüs darlığı var.
Ya da şifa bulacaksın. Gene ameliyat oldun. Onun için okumak bu da caizdir. Çünkü niye? Şifayı kolaylaştırır. Bilimsel olarak bu ispatlanmış bir şeydir. Moral hastalığın e, tedavisinde en etkin e, metotlardan bir tanesidir. Dua da öyledir. Dua başlı başına silahtır. Her türlü kötülüklerden insanları korur. Okumak da öyledir. Okumayı tavsiye ediyoruz. Peygamberimiz bize öğrettiği için. Ama okuduğun zaman da e, dedik ya çıkar amaçlı olmaması lazım. Güzel ağızlardan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öğretmiş. Hazreti Ali Keremallahu Vecehe bir hastayı okuyor. Hastanın ağrısı gidiyor. Fatiha'yı okuyor. Gelip diyor ki ya Ali diyor seni rahatsız etmeyelim. Ne okudun? Dedi ki Fatiha'yı okudum. Sonra geldiler onlar bir de birkaç zaman sonra ya Ali biz okuduk ama şifa bulamadık. Niye? Dedi ki ağız değişti. Yani kişi belki kendisine okusa onda da şifa vardır. Ama güzel ağız, başkası için kişinin ağzı günah işlememiştir. Kendi ağzı günahını kendisi için işler. Dolayısıyla başkasına dua yapmayı tavsiye ediyor aynı zamanda burada. Başkasından da dua almak, başkasının bizi okuması güzeldir. Onda çünkü e, onun ağzı günahsızdır. Günah, günahsız ağız bizim için dua yapmış olur. E, umuduyla başkasından dua istemek lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz akşam yatarken Felek ve Nas'ı okup, yani İhlas, Felek ve Nas'ı okuyup avucuna üfleyip bütün her tarafını mesh ederek sağ tarafına yatardı. Allah Teala Hazretleri inşallah hastalarımıza şifa versin. Dua ile bitirelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki ey sıkıntıları gideren Allah'ım şifa ver. Ey Şafi, senden başka şifa veren yoktur. Hiçbir hastalık kalmayacak şekilde şifa ver. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme yeşfike. Değil mi? Ve böyle dua yapmak, şifa duası okumak caizdir. Allah hastalarımıza şifa versin. Bizleri de hastalıklardan muhafaza buyursun. İmtihan ettikleri zaman bizi imtihanına sabredenlerden, mükafatına erenlerden eylesin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.